Selamünaleyküm değerli dostlar. Merhabalar, nasılsınız? Yeni bir video çekiyoruz. Yeni bir tanıtımımız var sizler için. Karadeniz'de kiren olarak, İç Anadolu, Akdeniz'de kızılcık olarak bilinen dağ kirazını tanıtıyoruz size. Bu gördüğünüz kırmızı meyveler dağ kirazının yani kirenin meyveleri. Biz bunun ekşisini yaptık. Yüzyıllardır yapılır Anadolu'da. Bu ekşiyi tanıtacağız sizler için. Evet, şu anda görmüş olduğunuz bu ekşi, bu ürün dağ kirazının, kızılcığın ya da kirenin ekşisi. Önce suyu çıkarılıyor, sonra da bu kıvama gelinceye kadar kaynatılıyor. Peki kızılcık ekşisinin ne gibi faydaları var? İçeriğinde antioksidan maddeler var. Özellikle C vitamini anlamında çok güçlü. Bu da vücudun hastalıklarla savaşması konusunda çok olumlu etkiler meydana getiriyor. Böbreklerdeki taş ve kum probleminin çözülmesinde çok çok fazla etkisi var. Özellikle kızılcık suyunun, kızılcık ekşisinin böbrek taşını düşürmedeki etkisi bilinmekte. <clears throat> Yaşayan insanların bu sorunun giderilmesinde de oldukça etkili. İltihap giderici özelliği var. Vücuttaki iltihapların atılmasında önemli bir etkiye sahip. Bunun lif oranı yüksek. Bu sayede bağırsak sağlığı için oldukça önemli besin maddeleri arasında yer almakta. Yine idrar yolu enfeksiyonlarının da önlenmesinde ve iyileşmesinde oldukça etkili kızılcık ekşisi, kızılcık meyvesi, kiren şurubu. Evet. Şöyle tekrar bir daha size göstermiş olalım bu çok güzel ürünü. Ülkemizin bazı bölgelerinde yaygın, çok farklı bir şekilde kullanılıyor. Bu şu anda size göstermiş olduğumuz pekmez kıvamındaki bu kızılcık ekşisini yazın sıcak günlerinde su ile seyreltip isteyenler içerisine şekerle ya da balla tatlandırarak mükemmel bir yaz içeceği oluyor. Böylece genç nesillerimizi de çeşitli asitli içeceklere karşı da korumuş oluyoruz. Bu kızılcık ekşisini almak isteyenler bize ulaşabilirler. Videomuzun altına çeşitli açıklamalar bırakacağız. Burada iletişim bilgileri.